Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yarmayla yapmış olduğum yoğurtlu bir çorba yapacağım. Harika bir lezzet, kesinlikle de tavsiye ediyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. Biz Yozgatlılar yarma diyoruz ama çoğu yerde dövme ya da hediklik buğday olarak da geçiyor. Ölçü olarak ben bir su bardağı kadar kullandım. Üzerine üç su bardağı su ilavesi yapıyorum. Bu işlemi ben akşam yatmadan önce yaptım. Suyun içerisine ısladım. Daha sonrasında da kapağını kapattım ve sabaha kadar bu şekilde suyun içerisinde beklettim. Sabah kıvamı bu şekilde oluyor. Yani birazcık şişmiş oluyor. Suyu da böyle birazcık sarımtırak oluyor. O yüzden suyunu döküyorum. Bir de yıkıyorum. Daha sonrasında da hemen kıvamını sizlere tekrardan göstereyim. Şişmiş oluyor. Yani daha öncesinden pişirmenize gerek kalmıyor. Üzerine iki buçuk su bardağı kadar yoğurt ekliyorum. Bir tane yumurtanın sarısını ekleyelim. Bir yemek kaşığı dolusu da unumuzu ekleyelim. Suyunu eklemeden önce bütün malzemeler pürüzsüz hale gelene kadar bir karıştıralım. Pişirirken yoğurdun kesilmemesi için iyi bir şekilde karıştırmanız gerekiyor. Yani pütürlü kalmasın. Tarifimde hep aynı bardağı kullandım. Aynı bardakla tekrardan altı su bardağı kadar su ilavesi yaptım ama suyunu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Yoğurdun kıvamı suyun miktarını değiştirebilir. O yüzden kontrollü ekleyelim. Ben altı su bardağı kadar ekledim. Kıvam olarak da ayrandan bir tık cıvık olmalı. Kıvamını burada göstermeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ayrandan bir tık cıvık olacak şekilde suyunu ilavesini yaptım. Daha sonrasında da ocağımı yakıyorum. Karıştırma hareketini hiç bırakmadan sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişirelim. Karıştırma hareketini bırakırsanız çorbamız kesilebiliyor. O yüzden sürekli karıştıralım. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra ocağımı kısıyorum ve kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Kaynadıktan sonra yaklaşık on beş dakika falan fazladan ben kaynatıyorum. Çorbamı yan ocağa aldım. Bir yandan kaynamaya devam ederken de üzerinin nanesini yakıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da ben tereyağı ekledim. Tabi yağ kısmını damak tadınıza göre eksiltebilir ya da çoğaltabilirsiniz. Daha sonrasında da yağımız kızdıktan sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı kuru nane ekledim.
Nanenin kokusunu hissedene kadar pişirelim. Tabi pişirirken de yakmamaya da özen gösterelim. Bu sene nanemi annem kuruttu. Görmüş olduğunuz gibi yemyeşil kurutmuş. Ellerine sağlık. Buradan pamuk ellerinden öpüyorum. Bu arada naneyi pişirirken ocağım kısık ateşte, kısık ateşte yakmadan böyle kokusunu alana kadar pişirdim. Yaklaşık bir dakika falan sürdü. Çorbamızın üzerine dökelim. Tuzunu eklememiştim. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuzunu ekledim. Tuzunu yine damak tadınıza göre ayarlayın. Ben üzerine yarım su bardağı da haşlanmış nohut ekledim ama çok şart değil, evinizde varsa ekleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir lezzet veriyor. Çorbamız kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika fazladan pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi çorbamız hazır. Sizlere kıvamını gösteriyorum. Daha sonrasında da ocağımı kapatıyorum. Çorbamız dinlenirken kapağını tam bir şekilde kapatmayın. Yoğurdumuz kesilebilir. Bu şekilde yarım kapatın. Çorbamı kaseme böldüm. Biz bu çorbada sarımsağı çok seviyoruz. Sarımsağı rendeledim. Üzerine de birazcık su ilavesi yaptım. Böyle çorbanın üzerine ekliyoruz. Gerçekten çok yakışıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Sıcak sıcak tam kış günlerine yakışır harika bir çorba oluyor. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açalım, yeni tariflerimden haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.